Geceye doğru Abdullah bin Atik'in Sessiz Seferi. Yahudi önderlerinden Selam bin Ebi'l-Hukayk, Müslümanlara karşı düşmanca planlar kuruyor, çevredeki kabileleri kışkırtıyor, savaş hazırlıkları yapıyordu. Peygamber Efendimiz bu fitne kaynağının durdurulması gerektiğini söyledi. Bu zorlu görev için seçilen kişi Abdullah bin Atik oldu. Yanına birkaç yiğit sahabeyi aldı ve hedeflerine doğru yola çıktılar. Günler süren yolculuğun ardından Hayber'e vardılar. Selam bin Ebi'l-Hukayk, kaleye benzeyen yüksek duvarlı, güvenlikli bir evde yaşıyordu. Kapılar sıkıydı, muhafızlar uyanıktı. Ama Abdullah bin Atik kararlıydı. Gece karanlığında sinsi adımlarla kaleye yaklaştılar. Abdullah bir bahane uydurarak kapıcıyı ikna etti ve içeri sızdı. Evin içi sessizdi ama gergindi. Sessiz adımlarla üst kata çıktı. Selam odasında dinleniyordu. Abdullah içeri süzüldü, karanlıkta hedefini belirledi ve görevi tamamladı. Medine'ye vardıklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları karşıladı.